Yani bereketli olsun diyelim av sezonu ama işte Çıldırlı balıkçılar çok da memnun değil. İşte o suyun çekilmesiyle, azalmasıyla alakalı ki yurdumuzun dört bir yanından benzer haberler, benzer görüntüler geliyor, gelmeye devam ediyor ne yazık ki. İklim değişikliğine bağlı kuraklığın yansımalarıyla mücadele için bu konuda acaba neler yapılabilir? Göllerimizi kurtarmak ya da kaybı en aza indirebilmek için ne yapılmalı, ne yapılıyor konuşacağız. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi Enerji Yönetimi Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Fatma Didem Tunçez Hanım yayın konuğumuz. Fatma Hanım merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Kaan Bey.
Şimdi ne yazık ki işte Ardahan'da, Çıldır'da izledik. Balıkçılar memnun değil ama tek örnekte değil, pek çok örnek var. Gölde işte su azalması ya da bazı yerlerde akarsuların bile yok olma noktasına gelmesi. Gördükçe içimiz acıyor. Bunlar bizi üzüyor kuşkusuz. Ama işte seller, yangınlar, daha yeni yaşadığımız o felaketler, bunlar ne kadar büyükse yaşadığımız bu işte kuraklık ya da suların azalması da gelecek açısından bizi bir o kadar üzüyor ve sıkıntı çıkarması muhtemel meseleler. Önümüzdeki süreçte de olacak ne yazık ki. Elbette çözüm için projeler var ve bilimsel çalışmalar yapılması gerekiyor. Yapılanlar da var. Öncelikle şöyle başlayalım. Yani tabii küresel iklim değişikliği diyoruz ama bütün sebep sadece bu kadar basit mi? Sadece küresel iklim değişikliği mi bu olup bitenlerin nedeni?
Küresel iklim değişikliği yıllar yılı devam ediyordu. Yani yüzyıllardan beri dünyamız bu süreç içerisinde bir soğuma, bir ısınma süreçleri geçirmiş. Tarihçesine bakacak olursak Kaan Bey. Ama son zamanlarda 1876'lı yıllardan itibaren endüstri devriminden sonra, yani kömürlü makinelerin, kömürlü ulaşım araçlarının, buharla çalışan araçların icadıyla birlikte havaya karışan karbondioksit dediğimiz bu sera gazları ve metan gazlarıyla birlikte bu ısınma adeta dünyamızı kaplayan bir sera camı gibi bu gazlar gelen ışınları atmosferden tekrar uzaya yansımasını engellediği için, çarptığı için dünyamızı biraz daha ısıtmaya devam ediyor. Tabii bazı yörelerde kuraklığı çok yoğun hissederken bu sıcaklığın getirmiş olduğu dalgalar ve işte iklim olaylarıyla birlikte diğer yörelerde de buharlaşmayla birlikte, yoğun buharlaşmayla birlikte ani yağışlar, Mesela bu sene Karadeniz bölgesinde bunu hissettik. Hepsine geçmiş olsun. Ani yağışlar meydana geliyor. Yani bir taraf ekstrem olay, bütün dünya ekstrem olayları yaşıyor. Bir taraf yoğun bir yağış ve ani, hiç beklenmedik, rutinden çok çok farklı.
Evet.
Uzun yıllar ortalamalarına baktığımızda istatistiki olarak yüksek bir şekilde kısa sürede çok fazla yağışın düşmesiyle orada sel oluyor. Öte taraftan bakıyoruz İç Anadolu'da, az önce siz gösterdiğiniz görüntülerde de kayıyor.
Evet.
Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da kuraklık çok hüküm sürüyor. Son 10 yıldır çiftçimizin bu yörelerde, özellikle İç Anadolu'da çok büyük sıkıntılarından biri. Öte taraftan tabii şehirlerimizin içme suyu ve kullanma suyu meselelerini de hesaplamamız gerektiği için şehirlerimiz için de büyük bir tehdit unsuru kuraklık. Ve bu kuraklık işte nasıl yansıyor? Tarım ürünlerinin rekoltesinin verimliliğinin düşmesi şeklinde yansıyor. Gıda, özellikle gıdaya yansıdığında direktman ekonomiyi etkiliyor. Hepimizin bildiği gibi de tahmin edebildiği gibi gıda fiyatları artınca enflasyon meselesi tetikliyor ve bütün dünyada ekonomik durumlar, sosyoekonomik durumlar değişiyor, dengeler değişiyor.
Evet. Evet.
Sadece işte kuraklık, su dengesi bir tarafta yağışlar, seller değil, insanların hayatları da etkileniyor bundan.
Çok doğru.
İşte önümüzdeki yıllarda göçler, iklim bilimciler göçler bekliyor.
Şimdi isterseniz çözüm noktasına gelelim.
İşte çok uzun.
Zamanımızı da iyi kullanalım. Bu konuda çeşitli projeler var.
Tabii, tabii efendim.
Yani o göllerdeki buharlaşmayı etkilemek için, daha doğrusu engellemek için, minimize edebilmek için neler yapılabilir diye sorduğumuzda çeşitli çalışmalar var. İşte o güneş panelleri kurulması ya da çeşitli cisimlerle o gelen güneş ışınlarının azaltılması ya da çeşitli maddeler kullanılması gibi. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu projeleri? Yapılan bir proje var mesela Burdur'da bildiğim kadarıyla. Detaylarına dair neler anlatabilirsiniz?
Bu tür biz bunları hibrit projeler olarak anlatıyoruz öğrencilerimize.
Evet.
Mesela bir hidroelektrik santrali bizim için çok önemli, o kısımda yenilenebilir enerji kısmında Türkiye için çok önemli bir kalem.
Tabii hidroelektrik santrallerinin en büyük düşmanı da iklim değişikliğine adaptasyonda buharlaşma, kuraklıktan mütevellit. Burada devamlı verimli bir şekilde enerji üretebilmek için santralden o suyu korumamız gerekiyor. Böyle hibrit meselesi dediğimizde gölün bu buharlaşmanın meydana geleceği göl yüzeyinin, su yüzeyinin yüzen panellerle kapatılması.
Evet. Güneş panelleri değil mi?
Dolayısıyla buharlaşma, evet, güneş panelleriyle kapatılması, yüzen panellerle buharlaşmayı otomatikman azaltıyoruz.
Evet.
Bugünkü o bahsetmiş olduğunuz Tarım Bakanlığı'nın Ar-Ge projesinde de çok güzel, hatta diğer bahsettiğiniz kimyasallar ve işte plastik malzemeye göre yüzeyi kaplayan malzemeye hemen hemen başa baş bir sonuç elde edilmiş bu buharlaşma ile ilgili.
Evet.
Buharlaşmayı önlediğimiz zaman bu meselenin önüne geçmiş oluyoruz.
Şu an ekrana görseli de geliyor. Şu an ekrana görseli geliyor Fatma Hocam.
Efendim?
Şimdi 4 farklı havuzda nasıl bir çalışma yapıldı?
Evet, evet. Havuzda.
Yani bizi izleyenlerin de daha iyi anlayabilmesi ve karşılaştırabilmesi adına nasıl bir çalışma, nasıl bir deney gerçekleştirildi?
Şimdi okuduğumuz kaynaklara göre efendim birini 4 tane havuz inşa edilmiş ve havuzların birini referans noktası olması adına hiç müdahale etmeden o yöredeki buharlaşmayı, o alandaki buharlaşmayı ölçme adına referans noktası olarak hiçbir müdahale yapmadan sıfır noktası olarak bırakılmış. Diğer havuzlara da kimyasal madde enjekte edilmiş. Birine güneş paneli yapılmış, diğerine de gölge topları denilen yüksek yoğunluklu bir polietilen madde, yani netice itibariyle yine plastik bir malzemeyle toplarla kaplanmış, yüzen toplarla.
Amaç güneş
Ve karşı bunu
ışınlarının o buharlaşmayı engellemesi. Tabii değerlendirmeyi alacağımız üçü.
evet, amaç,
Yani işte o gölge yaratan toplar, diğeri güneş panelleri, bir diğeri de kimyasallar.
evet, evet, evet.
Peki ne tür sonuçlar çıkmış?
Kimyasal veyahut işte palm yağı gibi piyasada çok bulabileceğimiz yüzeyde bir film tabakası, oluşturup buharlaşmayı engelleyici bir malzeme
Doğru. Oranlar nasıl?
olabiliyor. Oranlar çok güzel. Özellikle o gölge toplarının zaten tek amacı bu. Buharlaşmayı engellemek, güneş ışınlarının suya ulaşmasını engellemek. En çok onun etkisi var. Çok güzel Bir şekilde %50'leri geçen 60'lara varan bir sonuç var. Fakat bunu güneş panelleri de yakalamış. %54'lere yakın bir oranla. Biz enerji üzerine çalışan ve enerji uzmanı yetiştirmeye çalışan akademisyenler olarak güneş panelinin tercih edilmesini isteriz mesela böyle bir durumda. Neden derseniz bir yandan da evet, tabii uygun.
Maliyet olarak da galiba daha uygun mu?
Güneş panellerinden de enerji üretmiş oluyoruz. Hidroelektrik santralinden de enerji elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla işte hibrit dediğimiz ikili bir yandan üretim devam ediyor.
Evet.
Yani su seviyesi düşse bile güneş panelinden üretim devam ediyor. Veya hava gölge ise, güneşli bir gün değilse, güneş ışığından çok fazla yararlanamıyorsam direkt hidroelektrik santralinin üretimine devam ediyorum. Bu şekilde birbirini destekleyen projeler olmuş oluyor.
Peki her türlü su için kullanılabilir mi? Yani eğer içme suyu için kullanılacaksa yine orada da bu gölge topları ya da güneş panelleri kullanılabilir mi? Ya da kullanılırsa nasıl bir etki yaratır? Yoksa sadece kullanım suyu, tarımda kullandığımız su için mi önemli?
Şimdi şöyle, tarımda kullanacağımız ve içme suyunda kullanacağımızda belki o film tabakasını oluşturacak şeyleri kullanamayız, kimyasalları kullanamayız. Neden derseniz özellikle içme suyu olarak kullanılacak olan baraj gölleri ve doğal gölleri Çevre Bakanlığımızın kanunlarıyla koruma altına alınmıştır. Havza kapsamında koruma kuralları var.
Evet.
O kapsamda belki bunlar hani Ar-Ge çalışması boyutunda yapılabilir ama sonradan izne tabidir. O suyu
Palm yağını kullanamıyoruz, onu bir tarafa koyduk.
onu bıraktık, onu bıraktık.
Evet.
Kimyasalı da bıraktık. Yüksek dayanıklı, yüksek yoğunluklu polietilen belki, onun da denemesi yapılarak belki, ama muhakkak güneş panelini kullanabiliriz, hiçbir sıkıntısı yok. Çünkü yani o şeylerde motor yağı içermeyen mesela küçük çaplı ulaşım araçlarına da izin verilir.
Evet.
O da dolayısıyla hani ulaşım bir kayığın ya da ufak bir teknenin izninin alabildiği bir yerde güneş paneli haydi haydi izin alır. Hiçbir etkisi olmaz suya.
Evet, fayda olarak baktığımızda ikisi de gerçekten önemli. Hem o toplar hem de güneş panelleri doğru.
Çok büyük ekonomik faydası var.
Peki hani o gerçekten o göllerin buharlaşmasını engelleme noktasında da o faydayı bize sağlayabilecek mi? Nerelerde kullanılabilir mesela bu iki yöntem?
İki yöntemde doğal göllerimizde de kullanılabilir, baraj göllerimizde de kullanılabilir. Burada mesele tabii o şeyin yüzer panellerin yerleştirilmesiyle ilgili durum. Bu onlar özel projeler izin alınarak o göle yerleştirilebilir. Hiçbir sıkıntı yok. Yani nasıl işte biz bir motorlu araçla, bir tekneyle karşıdan karşıya geçebiliyorsak o da orada yüzebilir, yüzer bir vaziyette kalabilir. Önemli olan ona göre projelendirilmesi, yüzebilmesi o suyun üzerinde, yeterince hafif olabilmesi. Zaten yıllardır bu projeler deneniyor yurt dışında Kaan Bey. Know-how yapılarak Türkiye'ye de getirilebilir. Oradan hani bakılır, aynısı yapılabilir. Zaten denemiş de yetkililerimiz, Ar-Ge, Tarım Bakanlığı'nın Ar-Ge sorumluları iyi denemişler ve güzel bir sonuç almışlar.
Evet.
Öte taraftan enerjiyle ilgili bilim dalı da çalışanlar da bunu deneyimleyebilirler. Bunun gibi birçok enerjiyi, mesela çatı uygulamalarını, bir binanın dışının boyasını bile güneş enerjisi gibi, paneli gibi çalışır vaziyete getirebiliyoruz. Mesela solar boyalar var öyle. Binamızın etrafını, güneşe bakan tarafını boyuyoruz ve durmadan bize enerji üretiyor. Bu tip teknolojiler çok çok ileride artık evlerimizde, işte göllerimizde devamlı karşımıza çıkar vaziyette olacak. Nasıl bir zamanlar güneş paneli ve rüzgarlar Türkiye'ye, rüzgar gülleri Türkiye'ye ilk geldiğinde, türbinleri geldiğinde nasıl hayretle ve sevinçle izliyorduk. Şimdi bu projeler gelecek. İleride daha da güzel projeler, hidrojen projeleri var mesela, hidrojen enerjisi.
Evet.
Bunlar da yavaş yavaş Türkiye'mize gelecek. Tabii bir de nükleer santralimiz meselemiz var. Umarız bütün enerjiyle ilgili dışa bağımlılık problemimizi çözebilecek kaynaklara en kısa zamanda ulaşabilmemiz, yatırımcılarımızın bu tür yatırımlara sıcak bakması en büyük dileğimiz.
Peki. Fatma Didem Tunçez hocamız, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu kıymetli bilgiler için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, akşam haberlerine devam.